Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde neler yaşanacak ve yeni bölümde Seyran kendisini suçluyor ve Ferit'in gitmesin diye kendi kendine suçlamaya başlar ve yeni bölümde Ferit geri dönecek mi? Ve kanalımıza bakmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve kanalımıza yorumlarınızı yazabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar, hoşça kalın.